Dün bir ablamız bize yazmıştı. Abdurrahman, şu yavruları görürsen onları sana zahmet güvenli bir bölgeye al demişti. Bunları arıyordum. Dükkanımın karşısında binanın altına girmişler. Onlara et getirdim bugün yine. Onları güvenli bir yere götüreceğim Allah'ın izin kuvvetiyle. Bakın yaş mama aldım onlara. Köpek yaş maması. Bunları yesinler. Burayı kendine... Size su da getireceğim. Kurban olurum ben sizi veren Allah'a. Güvenli bir bölgeye götüreceğim arkadaşlar inşallah bunları. Hayırlar sizin olsun. Bütün güzel insanların olsun. Anneleri de gelirse alıp götüreceğim ben. Hayırlar da sizin hayırlarınız olsun. Mamalarını yediler. Şimdi de burada uyuyorlar. Anneniz nerede? Anneniz nerede? Anneniz nerede? Anneniz de gelsin, sizi alacağım. Tamam bebeklerim? Oy babalarının gülü. Annesiz almak istemiyorum. Alın. Size mama getirdim. Al. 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 Al bak size ciğer getirdim. Alın yiyin, onu da yiyin. Hadi. Ye bakalım. Ye benim güzel çocuğum, ye. Değil. Al. Al. Tamam al al, ciğer getirdim. Niye kızıyorsun sen? Maymun. Gel. Aa, aa. Bak hele hareketlere bak. Tamam ben buraya bırakıyorum, o zaman siz yersiniz he. Ben bırakıyorum. Yaş mamayı yediniz, onu da yiyin he. Bak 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 hele hareketlere bak. Bak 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 bak. Oralara neye giriyorsunuz siz? Biraz seveyim sizi, güven vereyim size he. Gel. Tamam. Bak. Oğlum gel lan, gel gel, korkma gel. Gel. Dünkü anne köpek yine geldi abla. Böyle birkaç gün alışsın da abla götüreceğim ama bak yavruları da burada. Alacağım yani abla. Ama biraz güven kazanalım bir iki gün. O gelecek abla, sürekli gelecek belli yani. Ciğer aldım. Bak abla içinde ciğer de var. Köpek yaş maması da var. Bak ciğeri yedi. Afiyet olsun. Buna uyuz hapı da verdim abla. Uyuzu vardı, uyuz hapı da verdim. Doysun o, buraya alışır, ben onu götüreceğim abla. Bir iki günde götüreceğim.
Kuyruğunda da var ya.
Vardı, uyuz var, uyuz var.
Kuyruğunda var.
Tabii.
Kuyruğunda başlamış.
3 tane ciğer yediler. Bir tane de köpek yaş maması yediler. Uyuzu yeni başlamış, ben hap verdim dün.
Verdin mi?
Tabii tabii dün hap verdim. Bir tane daha hap vereceğim. İşte köye götürsem köye de hap bırakacağım. Bak bak mamayı da taşıyor namussuz. Gel.
Afiyet olsun bebeklerime. Lop lop et olsun. Anne gel. Toplam 4 tane yaş mama verdim. 4 tane ciğer verdim. Bir tane de yaş mama verdim. Annem bak gel. Güzel annem. Al bunu da ye. Al onu da ye. Aferin, hadi çocukların da yesin. Ama ye, ama ye, ama ye. Çocukların yesin en azından. Hadi yiyin. Tamam, ben biraz geri çekileyim, siz yiyin. He. Hadi yiyin bakalım güzel çocuklarım. Hadi yiyin. Hadi yiyin, afiyet olsun.